Çay içelim gece gündüz. Karşınızda çaycı Sündüz. Ne haber?
İyi iyi.
Çay.
Alayım bir tane.
Markalar peşin bir tane. Evet.
Teşekkür ederim.
Sündüz bana da versene bir çay.
Vereyim. Yalnız önce markayı alayım. Yeni şirket politikamız gereğince markalar peşin.
Üzerimde kalmadı ki marka hiç.
O zaman bugün Sündüz'ün çayından içemeyeceksin. Kusura bakmıyorsun.
Oğlum veririm sonra.
Hadi.
Gel Sündüzcüğüm, gel ben vereyim. <clears throat> Al Sündüzcüğüm.
Kız, bu çayı karşı masadan gönderdiler. Kıyak da biliyorsun.
Al, al. Ver çayımı da. Yürü git.
Selamünaleyküm, herkese kolay gelsin arkadaşlar.
Aleykümselam.
Merhaba.
Merhaba.
Tut şunu Rıdvan, tut tut.
Hoş geldin abi.
Oğlum şu tarafa doğru koysana sapını. Tamam. Gel şöyle gel Gökhan.
Kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin.
İyi misin?
İşte güç işi yuvarlanıp gidiyoruz. Ne yapalım, iyiyiz yani. İç güveysinden halledeceğim daha doğrusu. Abi yavaş bir el at şöyle abi. Teşekkür ederim çünkü son düşüşümde çanağı incittim galiba ama gayet iyiyim şu an.
Yalnız ne iyi ettik de bisikletten geldik değil mi Gökhan'ım? Vallahi diyorum bak. Fakat seni böyle <laughs> düşerken havada 5 saniye bir gördüm. Aklım gitti arkadaş.
Erman abi dalga geçme lütfen. Sana kaç defa söyledim beni otobüse bırak. Otobüsle gideyim dedim.
Bir dakika oğlum, sen bana kızıyorsun da ben mi dedim sana gel diye? Elini kolunu kaldır, artistlik yap, bırak ellerini millete. Niye yapıyorsun öyle şeyleri?
Abi ben sağa döneceksin zannettim. Şimdi arabalar da çarpmasın diye böyle sağa sinyal vermeye çalışıyordum.
Ama olmaz ki, bisikletli dengede durman lazım Gökhan'ım. Benim hatam değil ki. E sen düşmeden önce böyle ayağa kalktın, iki elini kaldırdın, havada tuttun. O neydi? Ne yapıyordun?
Erman abi onda da sen yavaşlıyorsun zannettim. Ya arkadakiler hızla gelip çarpmasınlar diye ben böyle dörtlüleri yakmaya çalıştım ki bir şey olmasın. Ondan sonra bir baktım sen zaten yokuş aşağı salmışsın bisikleti gidiyorsun.
Böyle ellerin kolların fazla hareketlenmeye başladı kendine. Ben mi dedim oğlum gel bisiklete bin diye? Ben mi dedim gel bisiklete? Sen yat kalk Allah'a dua et. Eğer o arabalar kornaya basıp haber vermeselerdi ben seni yolun ortasında bırakıp gitmiştim yani.
Ya merak etme abi, ben yokuşun kalan kısmını topaç gibi yuvarlanarak aşağı gittiğim için yani seni bir yerde yakalardım mutlaka.
Adam lan bu. Vallahi adam bak ha. Harbi adam. Seviyorum lan seni.
Ya Erman abi yeter ya, bıktım ya. Dalga geçme benimle ya, yeter diyorum ya, bıktım ya.
Ya bu gitgide bana benzemeye başladı ya. Kopya koyun baksana Allah'ını seversen. Bakın bak yeter ya desin bir daha.
Abi bırak lütfen ya. Yeter.
Yeter ya de lan.
Abi yeter ya. Erman abi üstüme gelme diyorum ya.
Aynı lan aynı. Aynı benim taklidimi yapıyor değil mi? Şş bana bak milletin içerisinde falan yapma. Vurdun mu ağzını burnunu dökerim seni ha sakın. Bir de şu hanım evladından kurtulsan. Bir de şu hanım evlatlığından kurtulsan. Vallahi diyorum bak aynı bana benzeyeceksin ha. Yolda karılara kızlara hava atmadığına bana yemin eder misin?
Ya Allah belamı versin. Ne hava atacağım kızlara abi sen de ya.
İşte budur arkadaş vallahi ben <laughs> yemin ediyorum ben kralsın.
Oh. Erman abi gülüp durma ya. Beni sinir etme diyorum ya herkesin içinde.
Ya ne yapayım oğlum tırın altında kaldığında bağırıyorduk ya abi kurban olayım yetişin ya.
Ya Erman abi sen de bana demedin yokuş yukarı çıkarken bacaklarımda derman kalmadı. İn şu bisikleti it diye.
Koçum şakanın da bir yeri var. Ben öyle bir şey söylemedim. Allah'a şükür ayaklarımda da derman var. Hiçbir zaman bitmedi. Kendine gel. Dikkat et laflarına. Ben Avrasya Maratonu'na katılmış adamım. 3,5 dakikaya posta dağıtıyorum. Sor arkadaş. Yalan mı Zehra?
Doğru.
Bak benim bir tek derdim abunun zinciri attığı zaman problem oluyor. Başka da bir şey yok. Değil mi? Yalan mı Rıdvan?
Vallahi doğru.
Yalan mı Güçlü Hanım?
Erman abi ben yalan söylemem ya. Ben bildiğim şeyi söylüyorum. Yalan söylemiyorum ya. Bildiğim şeyi söylüyorum.
Ben yalan mı konuşuyorum lan?
Ben yalan mı konuşuyorum yani? Ya ben niye elmayı...
Kendine gel paramparça ederim bak seni ha.
Ya? Erman abi kusura bakma ben sandalyeni işgal ediyorum ama biraz kendimi toparlayayım. Hemen gideceğim.
Koçum estağfurullah ne anlamı var ya? Rahatına bak. Biz ayakta da yaparız işimizi.
Teşekkür ederim. Sündüz Bey, soğuk suyunuz var mı acaba?
Evet var.
Bir tane alabilir miyim?
<laughs> Tabii alabilirsin yakışıklı. Ya sen benim adımı nereden biliyorsun bakayım? Hı?
Siz geçen gün ben geldim Erman Bey'le konuşurken oradan aklımda kalmış.
Hı? ANINDA HAFIZAYA KAZIDIM diyorsun yani. Ha?
Efendim?
Merak etme ben de senin adını hiç unutmadım. Gökhan.
Sen benim arkadaşıma mı açlıyorsun lan? Çekil lan! Çekil! Kupik! Kupik!
Gökhan. Suyun hazır.
Hala ya.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.